Web tasarımı dersinde veri tabanı işlemlerine devam ediyoruz. Önceki dersimizde bu örneğin üzerinden veri tiplerini işlemiştik. Veri tiplerimiz oluşturulacak olan tablolardaki alanların ne türden bilgi saklayacaksa ona göre seçimiyle alakalıydı. Şimdi bu örneğimizi SQL Server Management programında uygulayarak gerçekleştirmeye çalışacağız. Örneğimiz Yardım Derneği DB isimli bir veri tabanı olacak. Bunun içerisinde yine yönlendirmemiz var. Öncelikle içinde yabancı anahtar olmayan kategori ve kişi tablolarını oluşturunuz. Önce bu iki tabloyu oluşturacağız. Daha sonra içinde yabancı anahtar olan bağış tablosunu oluşturacağız. Yabancı anahtarın ne olduğunu açıklamak istiyorum. Yabancı anahtar tabloların birbiriyle ilişkilendirilmesi için gerekli olan foreign key dediğimiz alanları ifade ediyor. Kategori tablosundaki birinci anahtarımızı kullanarak bağış tablosunda oluşturacağımız yabancı anahtarla bağlantı kurmasını sağlayacağız. Bu iki alanın veri tiplerinin ve genel yapısının birbiriyle aynı olması gerekiyor. Burada kategori no tinyint seçilmiş. Biz de burada yine kategori no tinyint dediğimizde buradaki bu alan yabancı anahtar olmuş oluyor. Management Studio programımızı açtığımızda veri tabanının tasarımına başlayalım. Bağlantımızı açıyoruz. Yine .SQL Express Server Name ile kullanıcı adı ve parolamızla oturumumuzu açtık. Bu dersimizi grafik arayüzünü kullanarak bu veri tabanını yapacağız. Databases klasörüne sağ tıklayarak New Database diyerek öncelikle veri tabanımızı oluşturuyoruz. Veri tabanımızın adı Yardım Derneği DB. Burada Türkçe karakter ve boşluk gibi ifadeler kullanmayacağız. Yardım Derneği DB. Bu ayarlardan daha önce bahsetmiştim. Burada müdahale edeceğimiz bir durum yok. Direkt tamam diyerek veri tabanımızı oluşturduk. Oluşturduğumuz veri tabanımızın alt dallarında bununla ilgili klasörlerimiz var. Tables klasörüyle biz çalışacağız. Çünkü biz şu anda veri tabanımızı oluşturduk. İçerisine tablolar ekleyeceğiz. Tablo eklemek için Tables klasörüne sağ tıklayıp New Table diyerek ilk tablomuzu oluşturacağız. İlk tablomuz kategori tablosu olacak. Kategori tablomuzda birinci anahtarımız vardı. Kategori no.
Bu alanımızı birinci anahtar yapacağız. Türünün de tinyint olduğunu, 255'e kadar olan sayı saklayacağını görmüştük. Tinyint seçiyorum. Ve bu alanımızın satır başına tıklayarak yukarıdaki birinci anahtar düğmesi olan Set Primary Key butonuna tıkladığımda şu anda bu alan birinci anahtar olarak benzersiz bir alan olarak atandı. Burada bu alana gireceğimiz benzersiz değeri biz bilgisayarın otomatik vermesini isteyeceğiz. Ya öbür türlü kendimiz elle sürekli bu sayıyı benzersiz olarak girmemiz durumunda olacağız. Bunu biz bilgisayarın halletmesini istiyoruz. Bunun için bu alan seçiliyken alt kısımda sütun özellikleri bölümünde Identity sekmesi altında isIdentity bölümünün no olan değerini üzerine çift tıklayarak yes şeklinde değiştirdiğimizde burada rastgele atanacak değerin ilk birden başlayacağını ve 1 1 artacağını söyledik. Bunu otomatik bilgisayar her kayıt yapıldığında bu birinci anahtar değerini kendisi bir öncekine benzemeyecek şekilde otomatik olarak atayacak. Dolayısıyla bizim burada bir değer girişi yapmamıza gerek yok. Bu kısmı bilgisayar kendisi halledecek. Diğer alanımız kategori adıydı. Kategori adının veri türünün nvarchar 50 olarak seçildiğini görüyoruz. Evet, burada hazır kalıbımız var. Bu alanımız boş bırakılamaz bir alan. Mutlaka buraya kategori adı girilmesi gerekiyor. Bunun için bu checkbox kutucuğunu kaldırmamız gerekiyor. Diğer alanımız kategori kodu. Kategori kodu alanımız char 10 olarak seçilmişti. 10 karakterli bir alan olacak. Buradan kaydırma çubuğuyla da bulabiliriz veya kendimiz elle alana yazarak veri tipini seçebiliriz. Char 10'u bulduk. Yine aynı şekilde bu alan boş bırakılamaz bir alan. Kategori tablomuzdaki alanları ve veri tiplerini oluşturduk. Tablomuzu kaydet düğmesine tıklayarak kategori isminde kaydediyorum. Yeni bir tablo oluşturacağız. Yine Tables klasörüne sağ tıklayıp New Table diyerek yeni bir tablo alanı oluşturduk. Bu tablomuz kişi tablosu olacak. Öncelikle alanımız kişi no alanı. Buranın veri tipi int seçilmişti. Direkt şu int yazarak veriye tipine ulaşabiliyoruz. Yine burası birinci anahtar olacak.
Alanımızın satır başındaki kısma tıklıyorum. Set Primary Key butonuna tıkladım. Burası şu anda birinci anahtar olduğu zaman dikkat ettiyseniz az önce buradaki boş bırakılabilir alan seçili durumdaydı. Şimdi otomatik seçimi kendisi kaldırdı. Çünkü burası mutlaka doldurulması gereken bir alan oldu şu anda. Yine biz bu alanın bilgisayar tarafından otomatik benzersiz sayılar şeklinde atanmasını isteyeceğiz. Sütun özellikleri kısmına geldiğimde Identity kısmındaki is Identity bölümünü çift tıklayarak bunu otomatik olarak birden başlasın, 1 1 bir önceki değere benzemeyecek şekilde otomatik vermesini sağladık. Bunu yapmazsak bu alana her bilgi girişinde bir öncekinden farklı olan bir değer kendimiz girmemiz gerekecek. Bu hem zor hem zahmetli bir iş. Onun için bu işi bilgisayara bıraktık. Diğer alanımız kişinin adı alanıydı. Bu alanımız nvarchar 20 şeklinde seçilmiş. Bir kişinin isminin 20 karakterden fazla olmayacağı öngörülmüş. Bunu tabi siz 30'da diyebilirsiniz, 40-50'de diyebilirsiniz. Bu tamamen o anki sizin tasarımınızla alakalı duruma bağlı. Yine bu alan boş bırakılamaz. Mutlaka bilgi girişi yapılması gerekiyor. Soyadı bölümümüz. Yine bu kısmı da nvarchar 20 boş bırakılamaz. Telefon bilgisi bu kısım char. Şu üzerinden değiştirelim. Char 11 karakter. Telefon numaraları genelde 11 basamaklı oluyor. Bu alan istenirse boş bırakılabilir kayıt yapılmadan. E-mail kısmı, şunu hemen hızlı bir şekilde nvarchar 100 şeklinde oluşturmuş. Mail kısmı boş bırakılamasın. Mutlaka bilgi girişi isteniyor. Adres kısmı yine nvarchar 300 şeklinde yapılmış ve istenilirse boş bırakılabilir. Bu tablomuzun da alanları ve veri tipleri oluşturuldu. Bunu da kaydet dediğimizde kişi tablosunu kaydettik. Üçüncü tablomuzu oluşturalım. Sağ tıklayıp New Table diyerek yeni bir tablo. Bu bağış tablomuz olacak. Öncelikle Bağış No alanımız int türünde seçilmiş. Yine aynı şekilde bu tablonun benzersiz birinci anahtar kısmı bu alan olacak. Bu alanı seçip Set Primary Key butonuna tıklıyorum ve bunu otomatik bilgisayarın kendisinin vermesini istiyorum. Sütun özellikleri kısmında Identity bölümündeki is Identity kısmına çift tıklayarak Yes birden başlayıp 1 1. Bu sayıları değiştirebilirsiniz. Birden başlamayabilir, başka bir sayıdan başlayabilir. Ama bu kısmı çok müdahale etmeye gerek yok.
Diğer alanımız tabloları birbiriyle bağlantılı kurmamız için yabancı anahtara ihtiyacımız var demiştik. Kategori tablosundaki kategori no'yla bu tabloyu birbirine bağlayacağımız için aynı şekilde kategori no. İlk tablomuzda kategori no'yu bu şekilde yapmıştık. Tiny int demiştik. Burada da yine aynı şekilde kategori no tiny int veri tipinin mutlaka aynı olması gerekiyor. Burada tiny int seçtik. Bu alan yine boş bırakılamaz olacak. Diğer alanımız kişi no. Kişi tablosuyla bu tabloyu bağlamak için kişi no diyeceğiz. Kişi no'yu int olarak seçmiştik. Burada da aynı şekilde int olarak boş bırakılamaz şeklinde seçeceğiz. Tarih alanımız vardı bu tablomuzda. Tarih alanımız veri türleri kısmından aradığımızda ve de date kısa tarih şeklinde, bu istenilirse boş bırakılabilir olmuş. Miktar parasal değer saklayacak. Money kısmından parasal değeri seçtik. Bu kısım yine boş bırakılamaz. Mutlaka buraya bir değer girilmesi gerekecek. Gizli alanımız var. Bağışçının bilgisinin gizli tutup tutmayacağına dair. Burada 0 veya 1 bilgisi isteniyor. Bunun için bit veri türünü kullanıyoruz. Bu alanda istenilirse boş bırakılabilir. Kaydet düğmesine tıkladığımızda tablomuzun adını verip tablomuzu oluşturduk. Şu anda 3 tane tablomuz oluşturuldu. Son olarak bunların birbiriyle bağlantısının ilişkilendirilmesinin yapılması gerekiyor. Bu kaydettiğim tabloları şimdilik bu sekmelerden kapatıyorum. Ve tablo arasındaki bağlantıyı kurmak için yine Yardım Derneği DB veri tabanının alt klasörü olan Database Diagrams klasörüne sağ tıklayıp New Database Diagram diyerek çıkan mesaja yes diyerek devam ediyorum. Burada şu anda veri tabanında olan tüm tablolar gözüküyor. Bunların hepsini kullanacaksak hepsini topluca seçiyorum. Ekleme düğmesine tıklayarak veri tabanlarını, tablolarını ekrana yerleştirdim. Şu anda örneğimize baktığımızda kategori ile bağış, kişi ile bağış tablosu bağlantı kurulmuş. Aynı düzeni bu tabloları nerede olduğu önemli değil. Bu görsel düzenini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde bir görüntümüz vardı. Bağlantı olayımız şu şekilde yapılıyor. Bakın birinci anahtarları otomatik yaptı. Biz bunları identity kısmını otomatik bilgisayarın vermesini söyledik. Ve genel görüntümüz düzgün.
Kategori tablosundan bağış tablosuna bağlantı kuracağım. Burada birinci anahtarın olduğu tablodan tıklayıp hangi tabloya gideceksek ona bırakma şeklinde bağlantımızı kuracağız. Dolayısıyla alanımıza tıklıyorum. Birinci anahtarın olduğu kısma tıkladım. Buradaki kategori no'nun üzerine gelip bıraktığımda bir bağlantı penceresi çıkacak. Foreign key, FK, foreign key yabancı anahtar demek. Evet. Birinci anahtar kategori tablosundayım. Doğru. Doğru yerden bağlantımı çekmişim. Nereye gidecek? Bağış tablosundaki kategori no'ya şeklinde. OK dedim. Bu kısımda şu durum var. Çok müdahale etmiyoruz. Burada sadece insert ve update, ekleme ve silme kısmında. Yani kategori tablosuna bir ekleme yapıldığında bağış tablosundaki alanda bu bilgi gözüksün mü? Veya kategoriden bir bilgi silindiğinde yine aynı şekilde bağıştan da o kategori bilgisi silinsin mi şeklinde bir durum var. Burada update kısmını no action değil, cascade, güncelleme olduğunda diğer tabloda bunu aynı şekilde algılasın diyebiliyoruz. Silme işleminde duruma göre bu değişebiliyor. Eğer bir kategori silindiğinde o kategoriye bağlı bir bağış varsa onun da silinmesini istiyorsak buna da cascade'lememiz lazım. Veya o bağış daha önce yapılmıştır o kategoriyle ilgili. Kategori silindiğinde o bağış da gitmesini istiyorsak bunu no action şeklinde bırakacağız. Bu o anki veri tabanının durumuna bağlı. Bunu şu anda ben silme işlemini no diyerek, no action diyerek müdahale etmeyeceğim. OK dedim. Bağlantıyı kurduk. Kişi tablosundan yine aynı şekilde kişi tablosunda birinci anahtar kısmına tıklayıp buradaki kişi no'ya bıraktığımda yine hangi tablodan nereye gittiğini kontrol ediyorum. Burada şu anda nereye gideceği kısmında bir değer göremiyorum. Onun ataması yapılmamış. Bunu buradan seçmem gerekiyor. Az öncekinde doğru yapmıştık. Burada gelmediği için kişi no'nun olduğunu belirtiyorum. Kişideki bağış kişi no'dan bağıştaki kişi no'ya gidecek. OK diyorum. Yine güncelleme ve ekleme olayında güncelleme genellikle seçiliyor. Çünkü kişinin bilgileri güncellendiğinde bağış kısmında da bu gözüksün isteyeceğiz. Ama silme kısmında bu kişi önce bağışını yaptı. Bir süre sonra kişiler bilgisinden kendini sildirdi. Onu sildikten sonra bağış bilgisinin de silinmesini istiyorsak cascade şeklinde değiştireceğiz. İstemiyorsak önceki bağışçılarımız adı altında bağış bilgisinin durmasını isteyeceksek no action şeklinde bırakıyoruz. Şu anda 3 tablolu bilgi girişine hazır bir veri tabanını başarıyla oluşturulduk. Bu diyagramımızı kaydederek veri tabanımızı kullanabilir bir hale getirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.